Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir Ağustos akşamına doğru ikindi sonrası güvercinlerimizi saldık. Şöyle bir bakıyoruz. Maalesef her kuş besleyenin başına gelmiş olan hastalık illeti benim de başımda. Ama olsun, güvercinler uçuyorlar. Bazılarının keyfi çok yerinde, izlemesi keyifli. Şöyle kısa da olsa bir video çekeyim dedim. Yeni aldığım filolarla birlikte kuşları yemleyelim. Evet, tekrar merhabalar. Kuşlarımız bayağı güzelleşti. Şöyle filo tarzı güzel güzel kuşlar aldım. Nakışlılar var, sırtı kızıllar var, abalılar var. Ve benim çok sevdiğim ispir kuşundan da edinmek nasip oldu. Onlardan da satın alma imkanı buldum. Bunların hepsini Bayburt'a getirdik. Bakalım buralara alışacaklar mı? Bu toprakları sevecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, yavru horozlarımdan birini ve tavuklardan birini götürdüm. Onları babama aktardım. Fazlalık güvercinlerimi verdim. Yerine daha çok filo tarzı kuşlar almaya özen gösterdim. Çünkü açık alanda, terasta çok güzel oluyorlar. İzlemesi çok keyifli. Uçtuklarını görmek de zaten ayrıca güzel. Tabii henüz filo kuşlarını uçurmuyorum. Kaybolurlar diye çok üstlerine gitmiyorum ama aldığım tip ve postalar yeterince uçuyorlar benim için. Bu haliyle ideal gibi. Evet, biraz daha yakınlaşalım hafif. Kuşlarımızı iyi izleyelim. Gelin bakalım. Evet, Mehmet abimizin Arapları maşallah. Çok keyifli, neşeli kuşlar. Mohikan orada. Maalesef bir iki kuşta hastalık var. Ama olsun, onlar da hep oluyor. Bayburtumuz orada ötüyor gene. Vay seni Bayburt vay. Çok kursaklı hayvan. Her neyse, şöyle dönelim.
Evet. Bu ispiri Suriyeli bir arkadaştan aldık. İnşallah yaşar. Hafif durgun gibi ama kafası mafası çok ilginç. Suriye ispiri diye geçiyormuş. Yani ispiri falan sevmeye başladım. Nakışlılar zaten orada. Van güvercinimiz de var. 3 taneydi. Biri kayıp, biri nereye gitti bilmiyorum. Evet, Vanlılar da var. Güzel uçuyorlar. Güzel bir Van güvercinim vardı. O dün gelmedi herhalde. Başına bir iş mi geldi acaba? Onu pek göremedim. Evet, evet. Gelin bakalım, gelin, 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 gelin. Hala uçan kuşumuz var mı bilmiyorum ama birkaç tane eksiğimiz var. Onlar da olur hep. Cimperimiz de var burada. O da alışacak buranın iklimine inşallah. Evet, Van kuşumuz kayıp. Geçmiş olsun. Evet dostlar, böyle güvercinlerimiz. Şöyle gösterelim. Bayağı da terasın tadını çıkartıyorlar. Evet. Şöyle bir daha göstereyim.
Şöyle. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. <laughs> Şu müsevvetin benden yem beklemesine bir bak. Gel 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 gel. Gel bakalım. Evet, bugün de böyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.